Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alihan'la taş kağıt makas oynayıp şey bir dakika şey yapacağız arkadaşlar. Şey kontrol. Bilgisayar kontrol. Alihan da yanımda. Like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Kanka hadi hazır mısın? Ben seçiyorum. iki, bir. Of kanka I D'm var sende. Kontrol et. Bak kötü bir şey yapma. Bak ben bıraktım. Sayıyorum, bekle. Girdiğin gibi sayacağım. Girdiğin gibi sayacağım. Hemen. Bekle. Hadi. Tamam bak hiçbir şey yapmayacağım ben. Girdin mi? Tamam girdin. Tamam bıraktım. Ne yapıyorsun lan? Kanka hayır. Kanka. Kanka vallahi yok. <laughs> Lan lan lan. Lan ona sövme sövme sövme. Lan. Lan lan. <laughs> Siktir. E, sayıyorum kanka. on oldu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tamam yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Lan ne yapıyorum? kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Bitti kanka. Çık çık çık. <sighs> Ananı. Lan çocuk mesaj yazdı oradan. Çık. <laughs> Kanka hadi tekrardan. Bir, iki, üç. Hadi. Yes be. Bir dakika. Uzaktan kontrol, bekle kanka. Şifren neydi hemen alayım oradan. Oğlum ya kim kime küfür ettin? Ulan. Ulan çok pisti bu. İntikamım geride kalmaz. Ne şunu alayım da yiyeceğim seni. Şimdi ne yapacağım ben? Tamam açıyorum. Açtım. Lan.
Deri yemem mi oğlum? Bitti. Oh. <laughs> Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika kontrol challenge. Hadi kanka. Bir, iki, bekle tamam gel sen. <laughs> Tamam kanka hadi başlayalım. Bir, iki, üç. Aa paper, paper. Tekrardan. Bir, iki, üç. Of ya of. Kanka vermiştim ben sana. Hadi gir kontrol etmem. Bıraktım. Ya oğlum kötü bir şey yapma valla. Tek Facebook olmasın, başka bir şey de olsun. Bak kötü bir şey yapma ha. Girdin mi? Giriyor. Aha girdi. Bıraktım. Oradan çıkma, oradan çıkma ha. Oradan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, lan, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir lan ne yazdı? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, lan hayır, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, lan yazma lan, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, bırak. Oh, kurtuldum amına koyayım. Kanka hazır mısın? Bir, iki, üç. Yes. Aldım meleği. Kardeş şimdi yedim seni. İmtihanın yok. Bırak kanka dur. Dur başla. Bekle. Başla dedim mi? Başla. Lan bu ne?
Lan ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Aha, aha. Lan gir. Lan. Lan. Oh tamam. Kanka bir, bir iki, bir iki el daha mı atalım? Tamam yapalım. Bakayım video kaç dakika olmuş. Tamamdır ya. Oha lan, gitmesi zor ha vallahi kanka. on dakikada bitiririm. Hadi bir, iki, üç. Yes! Come on bitches. <laughs> Şimdi yapacağım şey var ya, manyak. Başla. Lan. Lan. Lan çabuk. Aa! Lan. Lan. Oh. <laughs> Kankalar kanka manyak. sekiz dakika olmuş kanka bu ara video. Hadi bir daha yapalım. <clears throat> Yendim. Bir daha Star New de kanka oradan. Ben yine sana link atıyorum. Gel. At. Lan. Aa, ben kapattım, sen at kanka hızlı. Arkadaşlar bu seri için like atmayı unutmayın, gördünüz. Ben de yerim. Bir bak. Engel atmış bir de. Kanka ne yazdın ya?
Hadi lan. Ben mi atayım? Arkadaşlar videomuz serisi manyak izlenecek. At. Attın mı? Hani gelmedi lan. Kanka ben seni davet edeyim. Özeldeyim. Eh geldi şimdi. Tamam. Kanka play. Tamam. Ay. Tamam. Bir, iki, üç. Aa. <laughs> Bu seferki yapacağım şey trole gel. Bekle kanka başlama. <clears throat> Bir dakika kanka. Bekle oğlum dur başlamadım. Lan çok kasıyor. Şunu kapatma. Kaç kaç otuz altı mı? Ha. Kapatalım videoyu. Sen de yap kapatalım sonra. Bunu tamam hadi bir, iki, üç. Hadi. <laughs> Ben bunu saymıyorum, sana haksızlık olur kanka. Neyse arkadaşlar videoyu izleyin, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kaç dakika gelsin kanka? Tamam yardırın. Hoşçakalın. Bye.
He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at day and night. Day and night. Day and night. Day and night.